Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Biz bugün Toybox aldık. Tabii ki daha alacağız. Bu videomuzun başlangıcı. Mıknatısla Toybox'ları denedik. Mıknatısın yapıştığı Toybox'ları ve ağır olan Toybox'ları aldık. Bir tane de kırmızı Toybox istedik Kıvanç, değişik olsun diye.
Bakın burada zaten toy box.
Evet, onu da aldık arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım içinden hesap makinesi çıkacak mı? Çünkü bayağı ağırdı kutular.
Evet.
Hangisinden başlayalım anneciğim? Ben bir bakayım önce.
Bu.
Evet, bu hiç oynamıyordu. Önce bundan bakabilirsin. Evet, bu da öyle. Bunun hepsi çok ağır. Bir tek bu oynuyor arkadaşlar. Bundan emin değilim. Şunu da verir misin anneciğim?
Bu da oynamıyor.
Baksana, bu da çok sert. Bir de şuradan bastırdığında bir şey var. Bunu ben açabilir miyim?
Evet.
Tamam, sen de o öbürünü aç. Mıknatısı da koy bunun üstüne.
Yedim.
Ha, dur, gözükmüyor.
Koydum.
Heh, burada kalsın. Tamam, aç bakalım şu maviyi.
Ay, olmuyor.
Mıknatısı yeşil kutunun üstüne koy.
Baba.
Evet, bu taraftakini açacaktın anneciğim. Hı.
Tamam.
Çok fırlatma ya.
Açayım
Aç bakalım anneciğim. Sonra ben de bunu açacağım, elimdekini. Bu pakette ben açacağım arkadaşlar. Çünkü biraz sallanıyor ama çok sert. Şöyle bastırdığında belki görebiliyorsunuzdur.
hadi. Kesin bundan karabaş.
Bilmiyorum ki, o kırmızıyı da öne doğru ittirsen anneciğim, kırmızı toy box'u. Öne doğru. Heh, tam orada da olur. Aç bakalım hızlı hızlı. Sakızı bana verirsin.
Zaten sakız benim de.
Arkadaşlar bu mıknatıs hilesini biz de denedik. Mıknatıs çoğuna yapıştı ve çoğu da kutuların sertti. Biz alırken inanamadık. Zaten videomuz var. Birazdan onu ekleyeceğim.
Anne al.
Atma anneciğim, şöyle kenarda durabilir. Bak şurada arkadaşların görsün.
Tamam.
Biz çoğunu denedik. Bakalım daha da alacağız. Daha videomuzun devamı gelecek yani.
Bakalım çıkacak mı? Biz çok mutluyuz. Bayağı ağır çünkü kutular. Hadi aç bakalım.
Açalım bakalım.
Kıvanç, sen inanıyor musun? Çıkacak mı?
Evet, ben de çıkacak.
Yırt yırt. İki elinle hızlı hızlı yırt bakalım. Koy kenara, at oraya. Ben şunu çok merak ediyorum elimdekini ya. O kadar sert ki. Yani bu ilk videomuzda çıkarsa zaten var ya Kıvanç. Vallahi bastırınca bir de ses geliyor.
Anne, Öykünün aynısından çıktı ya.
Ne çıktı anneciğim? Neymiş bu? Aa, demek ki hepsinde bunlardan mı var acaba?
Anahtarlık.
Açalım bakalım.
Anahtarlık mı çıktı?
Evet, işte bu insanı kandırıyor arkadaşlar. Bakın anahtarlık. Şöyle bir anahtarlık. Hatta takayım öyle göstereyim.
Öykü'ye de bunun yeşil çıkmıştı Öykü'ye.
Bakın arkadaşlar, ilkinden böyle bir anahtarlık çıktı.
Evet.
Al bakalım Kıvanç. Şimdi arkadaşlar ben bunu açıyorum.
Hem de adam anahtar.
Kıvanç, ben bunu açıyorum. Bakalım bundan ne çıkacak anneciğim.
Kesin benim sevdiğim karabaş.
Karabaş çıkmasın aşkım. Karabaş çıkmasını istemiyoruz. Hesap makinesi çıkmasını istiyoruz. Veya ses kayıt cihazı. Sakızımızı buraya koyuyoruz.
Bak kapıyı açmak.
Kutumuz çok sert ama bundan da inşallah anahtarlık çıkmaz. Aa, bu ne? Çıkmadı. Bundan da başka bir şey çıktı. Aa, buymuş.
Neymiş?
Bakın arkadaşlar.
Anne, anne başka gün de bunun kırmızısı çıkmıştı.
Şimdi böyle bir şey çıktı. Kalemli galiba bu, değil mi?
Bu da kalem tabii ki.
Evet, şöyle sert biraz ama. Evet, bakın arkadaşlar. İkinci kutumuzdan da kalem çıktı.
Şimdi
Sen hangisini açacaksın karar ver.
de yeşil. Bu oyun.
Ben de bir tanesini açacağım. Mavi yine bana kaldı.
Evet.
Aç bakalım hızlı hızlı. Çok merak ediyorum Kıvanç ya, çıkacak mı?
Bak yırttım.
Evet, sakızı benim koyduğum gibi yanına koyabilirsin.
Tamam. Tamam koyarım.
Kalemimiz de şurada kalsın.
Ana.
Anneciğim, o çıkan oyuncağı da yanına koysana kalemin.
Ha.
Onu da koy. Oyuncaklarımız orada kalsın. Görelim ne oyuncaklarımız çıktığını.
O sakız.
Evet, sakızı koy.
Bir sürü sakızlarımız var.
Bakalım bundan ne çıkacak ya. Çok merak ediyoruz ya. Bu elimdeki de öyle sert ama galiba bir tarafı boş gibi duruyor. Onun tamamı dolu diye gördüm kutularda hep. Bak bakalım.
Bakalım.
Dın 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 dın. Ne çıktı anneciğim?
Dur çıkarayım.
Çıkar bakalım. Kırmızı toy box'tan.
Aa yine mi?
Ne o anneciğim? Ver bakayım.
Bak.
Aa, böyle kutular çıktığı için işte bize sert geliyormuş arkadaşlar.
Çok üzüldü Kıvanç.
Evet. Şimdi de bunda sıra.
Bu neydi ki anneciğim?
Şimdi de bu.
Böyle bir oyuncak çıktı arkadaşlar.
Evet. Ama bunu hatta böyle yapıyorum.
Toybox yazısıyla. Dur. Evet. Ben şimdi bu yine bana mavi kaldı arkadaşlar.
Anne bunu bulmaya çalışıyorum.
Şimdi şunu açalım bakalım. Çok heyecanlı.
Bu pokus pokus.
Hepsinden de kırmızı kutu çıktı Kıvanç, farkında mısın?
Anne bu pokus pokus yapma oyun.
Sakızımızı koyalım.
Aa, nerede?
<laughs> Aa, ne çıktı? Anahtarlık mı yine? Arkadaşlar bu kutuların hepsine anahtarlık koymuşlar.
Evet.
O kadar kötü bir durum ki.
Ülkede yeşili çıkmıştı.
Evet, şimdi de yeşil anahtarlık çıktı.
Şimdi de bunda sıra.
Bir sarı bir yeşil çıktı.
Ve şimdi bunda sıra.
Maalesef bu kutulardan çıkmadı. Bakın böyle anahtar çıkıyor.
Ve şimdi de bunda sıra.
Şöyle.
Ve şimdi de bu.
Evet. O biraz sertmiş.
Ve
Bak şeyi çıktı benimkinin. Onlar kırıldı. Bu çok kötü çıktı Kıvanç. Bunun parçasını da kırıldı.
neresi?
Çok bastırdım galiba ben. Kıvanç, son umudumuz o kutu. Onu da açar mısın?
Ben açamıyorum.
Ver ben açayım anneciğim.
Evet.
Ben de bir tane sakız çiğneyeceğim bu arada.
Ben de çiğneyeceğim.
Sen metre sakızını alırsın. Bekle şimdi, kalkma.
Kalkayım.
Aa, bu çok güzelmiş kutusu. Baksanıza arkadaşlar.
Anne ben açacağım. Anne ben. Anne lütfen bana açabilir miyim?
Bakın ağzı oradan açılıyor. Al aç bakalım bak. Böyle oluyor. Şaşırıyor. Ağzı açılıyor Kıvanç.
Oh.
Kutusu çok güzelmiş.
Nasıl açılıyor?
Aa, ne çıktı içinden?
Bir dövme ve şeker.
<laughs>
Başka bir şey çıkmadı.
Evet ya, bu kalem. Bak.
Ne kalemi?
Mısır şeklinde kalem. Keçeli kalem çıktı.
Bana ver.
Ama Kıvanç bir tek buna sevindim biliyor musun? Çünkü sen keçeli kalem istiyordun. Keçeli kalem çıkmasına gerçekten sevindim o yüzden.
Hı.
Ama tabii ki de biz ne arıyorduk? Mıknatıs veya ses kayıt cihazı.
Evet.
Arkadaşlar bize ikisinden de çıkmadı.
Anne.
Biz Toybox almaya devam edeceğiz. Bakın şuraya yazayım bakayım.
Anne. Anne. Yatıyor mu?
Aa, elime yazmadı anneciğim.
Neden?
Bilmiyorum ki, galiba şeye mi yazıyor acaba?
Ne? Anne. Ben de metre sakızımı alayım mı?
Bak böyle. Kıvanç bak mısır oldu.
Evet, ver.
<laughs> Oyuncaklarımız böyle arkadaşlar.
Ver mısırımı?
Maalesef çıkmadı ama Toybox almaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anne benim elimi yaptı.
Bay bay yapar mısın arkadaşlarına?
Bye bye. Ama metre sakızımı göstereyim.
Elinle. Bay bay yap.
Dur metre sakızımı çiğnediğimi göstereyim.
Göster bakalım.
Metre sakızım da burada. Arkadaşlar bakın.
Metre sakızın ben tenli, evet.
Evet. Ama ben de koparmışım.
Evet, çünkü içinden yapışkan çıktı. Hatta senin kolunda yapışkan var ama tam çıkmadı dövme. <laughs> Evet.
Evet. Tam çıkmadı.
Göster bakalım.
Bir, iki, yok.
<laughs>
Ama bu oyuncak değil.
Gerçek sakız. Ben de sakız çiğnedim.
Bakın.
Evet. Tamam, koy şimdi kutusuna. Öbüründen de jelibon mu çıktı?
Öyle şeker.
Başka bir şey çıkmadı mı anneciğim? İkisi mi çıktı sadece? Ama bunun kutusu çok güzelmiş ya. Kutusunu kapatalım. Saklayalım.
Ne için anne?
Bir şey için kullanabiliriz belki aşkım.
Hı. Bye bye bye.
Bay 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 bay.